Herkese merhaba. Aile dizisi son hızla devam ediyor. Diziye yeni oyuncular dahil olacak. Kanı kan temizler düşüncesi yeni bölümde yerini alacak. Dizideki Devin Akın gitti, hoş geldin Devin Soykan diyoruz. Önceki videolarımda da bahsettiğim gibi Devin karakteri de Aslan'a ayak uydurmaya başladı. Dizideki bir diğer ayrıntı da Cihan'ın abilik yapıp Aslan'a yardım etmesi oldu. Serhat'ın diziye vedasının ardından babası İlyas Koruzade diziye dahil olacak. Hülya Soykan'ın tam da korktuğu durum başına gelecek. Soykan ailesi yeni bir düşmanla karşı karşıya gelecek. Soykan ailesi Cihan ve İbo da dahil olmak üzere bu düşmanın karşısında duracaklar. Serhat'ın babasının gelmesi Yağmur'u da tehlikeye sokacak. Oğlunun ölümünden sorumlu tutup Yağmur'a da zarar vermeye çalışabilir. Dizide mafya çatışma sahneleri yaşanacak. Aslan ve Devin bu kavganın arasında kalmak zorunda olacaklar. Aslan babasına benzememeye çalışsa da aynı zamanda Devin de Soykan ailesine benzememeye çalışsa da maalesef her ikisi de başarılı olamayacak. İlyas Koruzade Soykanlardan oğlunun intikamını alana kadar durmayacak. İlyas karakterine hayat veren Musa Uzunlar da aile kadrosuna dahil oldu. İlyas karakteri dizide tansiyonu iyice arttıracak. Şimdilik bu kadar. Takipte kalın, hoşça kalın. Kanala abone olabilir, videoları beğenebilir, altlarına yorum yapabilirsiniz.